Kova Burcu. Güneş burcu Kova olanların yanı sıra yükselen ve Ay burcu ya da doğum haritasında bulunan 12 evin herhangi birinde Kova etkisi bulunanlar için düzenlediğimiz bu videoda Kova burcu etkisinin genel özellikleri, olumsuz yönleri ve Kova burcunun diğer burçlarla olan ilişkilerinden bahsedeceğiz. Keyifli seyirler. Kova burcunun genel özellikleri. Hava grubu burçlarındandır. Yönetici gezegenleri birbirinden oldukça farklı yapılarıyla Satürn ve Uranüs'tür. Rengi koyu mavi, gece mavisi ve yeşildir. Metali alüminyumdur. 4 sabit burçtan biri olan kovalar dengeleyici yapıdadırlar. Öne çıkan özellikleri iyi bir düşünür olmaları, ileri görüş kapasitesi ve hümanist yapılarıdır. Birbirinden oldukça farklı olan iki yönetici gezegeni bulunan kovalar, zaman tanrısı olarak bilinen Satürn etkisiyle sabretmeyi, gerek hukuki gerekse de ahlaki kurallara uymayı desteklerken, Uranüs etkisiyle de tüm bunları mantıksal, vizyonist, yenilikçi, teknolojik, marjinal ve küresel çerçevede düşünmesini sağlayacaktır. Sınırsız bir hayal gücüne sahip olan kovaların düşünceleri bulundukları zamanın çok ötesindedir. Kovalar akılcı ve sezgiseldirler. Özgürlüğüne son derece düşkün olup bireysel yaşamayı tercih ederler. Herkes için eşitlik ve özgürlük isterler. Genelde anlaşılmadıklarını düşünürler. Sevecen tavırlı olup son derece dostanedirler. Çevrelerine karşı gösterdikleri dostane tavırlarına rağmen oldukça mesafeli tiplerdir. Ön yargılı ya da bencil değillerdir. Bu tip insanlardan da uzak duracaklardır. Irk, cinsiyet ve sosyal durumuna bakmaksızın hümanist algısıyla herkesin aynı olanaklara sahip olmasını isteyen kovalar oldukça modern görünüşte kişilerdir. Hoşgörülü yapıdadırlar. Özgürlük bilincinde bireylerdir. Keşfetmeyi seven tiplerdir. Oldukça yaratıcıdırlar. Farkındalık düzeyleri oldukça gelişmiştir. Özellikle sosyal olaylarda kayıtsız kalamazlar. Son derece yardımsever insanlardır. Çevrelerinde açık sözlülüğü, özgür ruhu ve egosuz arkadaş canlısı olarak tanınırlar. Tek bir konu üzerine odaklanmak yerine çeşit çeşit farklı alanlarda sınırsız bir merak gücüne sahiptirler ve bunların üzerinde kafa yorarlar. İlkelerine son derece bağlı tiplerdir. Problem çözme yetileri oldukça gelişmiştir. Kindar değillerdir. Tartışmalarında kelimelerin gücünü kullanırlar. Öngörü yetenekleri oldukça gelişmiştir. Kendilerinin ve yarattıkları potansiyellerin farkında olup bu tutkuyla yaşarlar. Dengeli yapıları sayesinde kendilerine belirledikleri amaç doğrultusunda emek harcayan tutarlı insanlardır. Dengeli yapıları sayesinde kendilerine belirledikleri amaç doğrultusunda emek harcayan tutarlı insanlardır. Özgün fikirler üretebilen, yeniliklere açık bireyler olup bilgiyi sünger gibi çekerler. Bilgiye aç, hızlı öğrenen tiplerdir. Gelenekleri geride bırakıp geleceğe odaklanırlar. Fütüristtirler, reformist kişiliklerdir.
Diğer hava burçlarından ikizler ve terazi gibi zihinsel odaklıdırlar. Çağdaşlarının çok ötesinde bir algıya sahip olan kovalar, zihinsel kapasitesi yüksek, alternatif düşünme kabiliyetiyle ön planda yer alan sağduyulu kişiliklerdir. Yeni icatlar, teknolojik ve bilimsel gelişmeler ilgilerini oldukça çekecek alanlardır. Ütopik dünyalar hayal edebilen, bilim kurgunun ve icatların burcu olan kovalar, dünyaya geniş bir perspektifte olasılıklarla bakan tiplerdir. Doğum haritasında kova etkisinin olumlu yönlerini sıraladıktan sonra gelin hep beraber bir de olumsuz yönlerine bakalım. Kova burcunun olumsuz etkileri. Dik başlı ve genelde muhalif tavırlar içerisindedirler. İnatçı ve sabit fikirli olabilirler. Özgürlüklerine olan düşkünlükleri aile yaşamına uzak kalmalarına sebep olabilir. Delilik ile dahilik arasındaki ince çizgide gidip gelen aykırı tiplerdir. Gelenekselci yapıya karşıdırlar. Alışılagelmişin dışında bazen uç noktalarda yaşayabilirler. Bağlanmaya ve evliliğe karşı oldukça mesafelidirler. Soğuk ve duyarsız görünebilirler. Bu mesafe anlayışlarından ileri gelir. Sevdiğini söylemekten imtina ederler. Duygularını samimi bir şekilde ifade etmekte zorlanabilirler. Sinirli ya da saldırgan yapıda olabilirler. Bu gibi durumlarda kalp kırabilirler. Kolay kolay memnun olmaz ve beğenmezler. Hevesi çabuk kırılabilen tiplerdir. Alıngan tavır sergileyebilirler. Zihinsel bir uyarım yoksa kolayca sıkılabilir, motivasyonları hızla düşebilir. Doğum haritasındaki Kova burcunun olumsuz yanlarını özetlemek gerekirse, bazı zamanlarda ve konularda asileşebilir, inatçı bir tutum sergileyebilir, gerçeklerden uzaklaşabilir, duygularını ifade etmekte gönülsüz tavırlar içerisinde olabilir. Kova burcunun diğer burçlarla olan ilişkileri. Kova burcunun en iyi anlaştığı burçlar. Yay, macerayı, çeşitliliği ve heyecanı seven, neşeli, enerjik, özgürlüğüne düşkün canlı burçlardan biri olan Yay da Kova gibi büyük düşünen ve dünyayı tüm insanlık için daha iyi bir yer haline getirme arzusunda olan kişiliklerdir. Aralarındaki ilişkinin uzun süreli ve eğlenceli olacağına şüphe yoktur. Terazi. Diğer bir hava burcu olan terazinin kuvvetli iletişimi, sosyal hayatı ve iyimser tavırları kovalar üzerinde çekici bir etki sağlayacaktır. Entelektüel birikimi ve sözlü iletişimi oldukça kuvvetli olan teraziler, kovaların ihtiyaç duyduğu diğer yarısı olma potansiyeline sahip kişiliklerdir. İkizler. Eğlenceye düşkünlüğüyle bilinen ikizler, sosyal yönü oldukça kuvvetli, sohbet etmeyi seven, fikir alışverişine değer veren, meraklı ve çok yönlü kişiliklerdir. İlişkileri o kadar ilginç ve büyüleyicidir ki paylaşacak ve konuşacak bolca konuları olacaktır. İlişkilerinde saygı, sadakat, güven ve özgürlük olduğu müddetçe rahatça akıp gidecek bir ilişki yaşayabilirler. Kova burcunun anlaşamadığı burçlar.
Başak, Kova gibi rasyonel bir burç olmasına karşın hayata bakış açısı ve yaklaşımı da bir hayli farklı olan Başaklar, kötümser yanları, eleştirel, evcilmen ve kısıtlayıcı tavırlarıyla Kova'nın canını sıkacaktır. Özgür ruhlu, bireysel hareket eden ve bağlanmaktan kaçınan Kova burçlarının sorumluluk sahibi Başaklarla uzun süreli bir ilişkisi olması oldukça zordur. Balık, fazla duygusal, romantik, naif, partnerine bağlılığı ve ilgi bekleyen yapısıyla fedakar balıklar, özgürlüğüne düşkün, meraklı, inatçı, hareketli ve mesafeyi gözeten kovanın gözünde fazla ilgi meraklısı görünecektir. Bu ilişkide tek taraflı fedakarlığı yapacak olan balık olacaktır. Her iki taraf için de uyumsuzluğun olacağı bu ilişki türü çok uzun sürmeyecektir. Akrep, bunalımlı halleri, kıskançlığı, yüksek dozdaki sahiplenici ve evcilmen yapısı ve talepkar tutumlarıyla ün salmış akreple kendi bireyselliğinden ödün vermeyen, enerjik ve iyimser kovanın aynı frekansı yakalamaları oldukça zor olacaktır. Yengeç, aşırı hassas, anaç, ailesine çok düşkün, kırılgan, bağlanan bir karaktere sahip, kısıtlayıcı ve yalnız başına kararlar almayı sevmeyen, evcilmen, içe dönük yengeçlerin bireyselliğe değer veren, hareketli ve enerjik yapısıyla tanınan özgür ruhlu kovalara ayak uydurması oldukça zor olacaktır. Bu ilişkide kırılan tarafın yengeç olması muhtemeldir. Boğa, toprak burçlarından ve sabit burç olan boğa, kovanın çağın ilerisinde yaşama vizyonunun aksine şimdiki zamanda yaşar. Onun için tek bir boyutta kalmak ve bu zamanın sorunlarını çözümlemek öncelikli olandır. Boğa, var olanı korurken kova bunun aksine var olanı değiştirmek isteyecektir. Birbirine oldukça zıt olan bu iki burç orta bir yol bulabilir mi? Zıt kutuplar birbirini çeker mi? Yorumlarınızı bekliyoruz. Bu videoda Kova burcu etkisinin genel özellikleri, olumsuz yönleri ve Kova burcunun diğer burçlarla olan ilişkilerinden bahsettik. Siz hangi burçsunuz? Doğum haritanızda hangi burçların etkin olduğunu biliyor musunuz? Doğum haritanızı çıkartarak Kova burcu ya da diğer burçların hayatınızdaki etkilerini kolaylıkla inceleyebilirsiniz. Doğum haritası, diğer bir deyişle natal haritanın ne anlama geldiğini öğrenmek istiyorsanız ekli kartlardaki diğer videolarımıza göz atabilirsiniz. Kozmos portre hakkında da detaylı bilgileri bu şekilde ulaşabilirsiniz. Cevabını merak ettiğiniz sorularınız ya da Kova burcuna eklemek istediğiniz özellikler varsa yorumlar kısmından bize yazabilirsiniz. Heyecanla bekliyoruz. Kova burcu etkilerine dair bilgiler paylaştığımız bu videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve benzer içerikli videolar gelmesi için yorum bırakmayı unutmayın. Ve tabii ki yeni gelecek videolardan haberdar olmak için kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Görüşmek üzere.